Dizdeki ağrı ile ilgili elbette ki çok çözüm veyahut da çok öneriler verilebilir ama bu videomuza ek olsun veyahut da desteklesin diye üç tane yine bir ana başlık eklemek isterim. Biri yerel bir destek noktasında bize yardımcı olacaktır. Bu noktada özellikle dizin gözleri dediğimiz knee eyes dediğimiz dizin gözleri noktaları tabir edilen noktalara masaj gerekse de knee eyes dediğimiz o noktalara e, akupunktur uygulaması hızlı bir şekilde o dizdeki ağrının azalmasına yardımcı olacaktır. İki, o bölgeye ve çevresine ve direkt dizin içerisine lokal ozon uygulaması kesinlikle ona destek olacaktır. Aynı zamanda bu dizimize eğer siz bir masaj noktasında biberiye yağımızla kantaron yağını birleştirerekten o dize günde iki kez yedirerekten belki birkaç gün, dört gün, beş gün bir uygulama yaparsınızsa o dizdeki alevlenmenin azaldığını siz de göreceksiniz. Bununla birlikte elbette ki alevlenme demek dokular arasında bağ dokularındaki asitleşmenin artması demektir. Bunun için de tavsiyem bir on gün süreyle dizi ağrıyan kişilerin o e, proteinden mahrum veyahut da proteinden uzaklaşaraktan biraz besinlerini sebze noktasına kaydırırlarsa o dokulardaki asitleşmenin azalmasına yardımcı olurlar. Aynı zamanda besinsel boyutta karbonatlı suyun da bu işin içine destek olarak e, eklenmesi, yani bir çay kaşığı karbonatımızın bir bardak ılık suyla birleştirilerek günde belki bir kez iki kez tüketilmesi dokulardaki asitleşmenin azalmasına ve alevlenmenin azalmasına yardımcı olacaktır. En önemli nokta fiziksel olaraktan bu dizin arka plandaki kalça probleminin, biyomekaniğinin çözülmesi için elbette ki bir osteopatik veyahut da manuel terapi noktasında o kişinin o e, biyomekaniğinin toparlanması mutlaka fiziksel olaraktan bir temasla, fiziksel bir girişimle ortadan kaldırılması şarttır. Bununla birlikte elbette ki o dizimize bir yüksek indüktif magnet uygulaması veyahut da lazer uygulaması kesinlikle o dizinin çözümü için hızlı bize çözüm noktaları ortaya koyacaktır.